İbrahim Tatlıses geçtiğimiz günlerde böyle içimizde bir köstebek var gibi bir paylaşım yapmıştı. Hemen açıyorum haberi. İbrahim Tatlıses sosyal medya hesabından yaptığı açıklama sonrasında aile sırlarını ifşa ettiği gerekçesiyle kimden şikayetçi oldu? Yani bu kadar da olur mu? Diyeceğim. Önce paylaşımı okuyayım, sonra kimden şikayetçi olduğunu söyleyeyim size. Diyordu ki o paylaşımda, içimizdeki köstebeğe ulaşmaya az kaldı. Bence ben onu bulmadan o kendini açık etse de o da biz de rahatlasak ama yakınım biliyorum, tam emin olmam gerek. Vebal almak istemiyorum. Çok da seviyorum be arkadaş. Neden? Yürek parçalayan bir mesaj bence.
Bir daha oku.
Dedi.
Bir daha oku. Sana zahmet.
İçimizdeki köstebeğe ulaşmaya az kaldı. Bence ben onu bulmadan o kendini açık etse de o da biz de rahatlasak ama yakınım biliyorum, tam emin olmam gerek, vebal almak istemiyorum, çok da seviyorum be arkadaş, neden? Diyor.
Ya diyor ki düşman <laughs> uzakta aramıyorum diyor. Yakında bu düşmanlık yapan diyor. Ve sonunda kim çıktı?
Oğlu, yani oğlu Ahmet Tatlı'dan şikayetçi de oldu hatta habere göre ifade vermek için Tatlı emniyete gitti.
Ahmet.
İbrahim Tatlıses de o sırada karakoldaydı. Magazincilere ve görüntü vermek istemeyen İbrahim Tatlıses arka kapıdan çıkarak uzaklaştı diyor haber. Bu arada ben bu haberi sabah sana attım ama ekip arkadaşlarıma senden okey gelmeyince atmadım. O yüzden fotoğraf veremiyorsunuz. Hemen atıyorum arkadaşlar size de. Ali abicim durum bu.
Bunlar üzücü. Yani ne gibi köstebeklik yaptı, suç teşkil eden bir şey midir? O aynı zamanda Ahmet'in de özeli midir bilmiyorum. Detay hakkında ama şikayetçi olabilecek, bu şikayete karşılık ifadeye çağrılacak bir durum varsa bir suç teşkil eden bir şey olabilir. Üzücü. İbrahim Tatlıses hayatı boyunca, daha doğrusu hayatı boyunca demeyeyim de şöhret olduktan sonra hep güvendiği yakınındaki insanlardan darbe yemiştir. Yani şirkete genel müdür yaptı, muhasebe müdürü yaptı, birilerini dolandırdılar onu. Yani hep böyle. En yakınlarından, en yakınındaki insanlardan hep darbe yedi. Üzücü.
Peki abi bu köstebeklik ne olabilir? Hani içimizde bir köstebek var. Hani bu bizim nedir bu? Mafya filmlerinde falan görürüz yani. Hani köstebek denince hemen aklıma böyle çok meşhur Hollywood filmleri geliyor. Neyin köstebekliğini yapmış olabilir ki evladı? Kime köstebeklik yapmış olabilir?
Çıkacak ortaya. Yani sonuçta detayları bilmiyoruz ama baba ile oğul arasında bir mahkemelik, daha doğrusu karakolluk, şikayetlik, savcılık bir durum varsa taraflardan biri yapılandan mutlu değil. Ama nedir o? Göreceğiz. Şimdi İbrahim Tatlıses çok duygusaldır ama bazen de çok ön yargılı davranıyor. Yani kafasında yazıyor senaryoyu ama o senaryo gerçekle örtüşmeyebilir.
Ve yine
Yani önce karakola şikayet etmeden oğluyla görüşüp bu nedir diye sormalıydı, sorabilirdi. Baba oğul arasında şimdi kamuoyunun önünde deşifre olduktan sonra zor.
ama emin olmam lazım diye yazmış ya abi. Demek ki şikayetçi ol.
Hayır, emin olmam lazım dediği o şüpheleniyor. Ama Ahmet'in yaptığından emin olmak için çaba sarf ediyor ve sonunda şikayetini yapıyor anladığım kadarıyla.
Peki ilişkilerini mi?
Ama ne yaptı? Ne yaptı bilmiyorum.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Evet.
Sen ilişkilerini biliyor musun abi? Baba oğul ilişkileri nasıl? Hani o yıllarda beraber mi çalıştılar? Hani sen mutlaka biliyorsundur diye soruyorum.
Yani şu kadarını söyleyeyim. Derya Tuna, İbrahim Tatlıses <clears throat> Kanal 6'ya transfer olmuştu. Bir ciddi bir para almıştı, transfer parası. Derya Tuna o zaman şirket yetkilisi, imza yetkilisiydi. O paranın büyük bir bölümünü Amerika'ya transfer etti. Sonra aralarında bu tartışma konusu oldu İbrahim Tatlıses'te. Ondan izinsiz, onun bilgisi dışında. Derya Tuna'nın yaptığı savunma şuydu o zaman. Ben ileride İdo'nun Ahmet gibi olmasını istemiyorum. Mağdur olmasını istemiyorum. O yüzden bu yatırımları yaptım diye.
Burada çok önemli bir şey söylüyorsun ama abi. Ya da Derya Tuna söylemiş.
Yani şimdi Ahmet'in yaptığı yanlışlar da olabilir ama sorunlu bir baba oğul ilişkisi yürüdü hep yıllarca.
Evet. Anladım. Sen de bu kadarını söylemek istiyorsun zaten.
Evet.
Anladım. Ben çok merak <laughs> ettim ama tamam. <laughs> Bu kadarı da yeterli.
Evet.
O zaman çıkacaktır ortaya. Zaten karakola vermiş oldukları ifadelerde basına yansıyacaktır diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Anlayacağız.
Düşünmeye devam et.
Düşünüyorum.
Düşünmek iyidir.
Düşünüyorum, takip ediyorum.
Evet.
Eğer detaylar çıkarsa biz de sizinle paylaşacağız.